Şimdi tereyağını yaylanın buz gibi soğuk suyuyla yıkayacağız. Ya Allah, bismillah. Haydi Allah. Şöyle bir yaylanın buz gibi suyuyla tereyağını yıkayayım. Ah. Eskiden böyle mi yıkıyordunuz ana?
Şöyle yıkıyorduk da sen hamur yoğurur gibi yoğurursun. Uzat uzat. Yağı uzat ki içindeki ayranı çıka.
Uzat ne?
Böyle uzatarak yıka.
Daha işte yıkarım işte kadın sen de ya. Su da buz gibi soğuk var ya, ellerim buz tuttu.
Olsun, soğuk suda yıkanır, sıcak suda mı yağ yıkanır?
Soğuk suda mı yıkanır ya?
Sabahla erkenden yayardılar ki sabah suyunda yıkıyak.
Kenarda duruyorsun ama iyi tarif edin.
He.
Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Nasıl unuturum körpe yavrumu, nasıl unuturum körpe yavrumu? Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler. Nasıl unuturum körpe yavrumu, nasıl unuturum körpe yavrumu? Dumanlı dumanlı.